Çok yüksek. Emekli adam yiyemiyor. Yani etin bir bayramdan bayrama, yani açıkça Türkçe birbirimize dürüst olmak gerekiyorsa doğrusu yani bu.
Peki baklavayı en son ne zaman yediniz? Baklava mı? Ekmek bulduk da baklava mı kaldı kardeşim?
Benim yaş
Emeği 7,5 kağıt maaşla ne baklavası? Nohut mu yemek, simit yemek, simit, 5 kağıt simit alamak.
10 kağıt.
En son ne zaman kebap yediniz?
Kebap mı? 6-7 ay oldu kızım. Kebap ne geldi? O da misafir arkadaş davetli değil. Kebap mı? Etin kilo, tavuğun kilo en 8'den kağıt en kötü tavuk.
Durumumuz çok kötü. Yani bilmiyorum, yani söylenecek bir söz yok ya. Buramız düğümleniyor. Yumruk.
Ne baklavası ya? Zehir yedik. Ne baklavası?
O zaman yedim.
Çay içem, çay bulamayık.
Benim yaşıma
Allah hayırlı versin. Kebap mı? Ne kebabı ya? Davette misafir davet ederse iyi.
utanmaz herhalde.
O da yok. Ne ekmek, bir ekmek lahmacun. Ben inan ki inancım var. Ben bir sene ben lahmacun yemeyeyim. Ne bir lahmacun, bir yan tuvalet alsam 30 lahmacun 120 kere ekmek parası vermem lazım.
Kebap fiyatları çok pahalı. Mesela gittiğimiz zaman yiyemiyoruz. Kebapları yiyemiyoruz. Çünkü şey olarak fiyatlar çok kabarık. Mesela bir nohut dürüm olmuş 40 milyon. Adam veriyor 70-80 milyona veriyor bir kebabı.
En son ne zaman kebap yediniz?
En son kebap vallahi iki yıl önce yedim. Kebap yiyemiyoruz abi. Et bulamıyoruz, eti bulamıyoruz çünkü.
Yani artık yiyemiyoruz yani. Yiyemiyoruz, çok pahalı.
En son ne zaman kebap yediniz?
Valla herhalde kurbanda yemiştik. Baklava da herhalde 2 ay falan oluyor. Her şey çok pahalı. Yani halkın yiyebilmesi için uygun olmalı bence. Yani halk, yani bugün asgari ücretle çalışan bir insan, yani onları düşünmesi gerekir yani.
Geçen gün artıyor zaten. Daha da artmasını bekliyoruz. 3 yıl oluyor herhalde. Yok abi, biz yiyoruz da vatandaşın hali çok kötü.
En son giden sene yemiştim, 400'e yemiştim.
Çok pahalı ya. Güç yetileceği yok hiç. Yiyemezdik. Bundan giden sene oğlan nişanlıdı. Nişanlı evine aldık da onun üstüneyim. Kebap bayramda yedim. Vallahi hayat şartları çok kötü. Her şey pahalı. Bir aldığımızı bir daha alamıyoruz. Yiyemik de.